Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bed Wars üzerinde arama var. Arkadaşlar bugün Bed Wars'ta yatağın üstüne ev yapmayı deneyeceğiz. Bunda bu içeriği daha Deniz abimden gördüm. Ben de yapmak istedim ve yapıyorum arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz adamlar salarsa bize. Arkadaşlar bu arada 700 aboneye doğru ilerliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Çok uzatmadan, hız kesmeden birinci partımıza geçelim. Birinci partta görüşmek üzere. Bay bay. Herkese birinci parttan merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci parttayız. Hemen ben dalıyorum adamlara çünkü bedimizi savunmamız lazım ve komşuların yok olması lazım bildiğiniz gibi. Hemen dalalım. Bu arada BlocksMC'ye geçtiğimizi sevdiniz mi arkadaşlar? Geçtiğimiz iyi oldu mu yani? Ya bilmiyorum, ben kararsız kaldım. Siz sevdiniz sevmediniz mi anlayamadım. Yorumlarda onu da belirtirseniz sevinirim yani. Bayağı iyi olur. Hemen şuradan kıralım abisi, kırabilirsek. Şunu geri koyalım. Tak. Galiba ben öldüm. Şöyle yapalım. Şöyle vurabilirsem. Büyük ihtimal yapamayacağım hiçbir şey ama. Öyle oldu. O da güzel. O da iyidir. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şuradan geçeyim. Yeşili bitirmemiz lazım arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaratacak çünkü biliyorsunuz ki komşumuz bize sıkıntı yaratır her zaman. Arkadaşlar adamın yanına geldim fakat adam biraz kanser oynuyor. Ağzına vurup aldık, tamamdır. Güzel. GG GG. BlocksMC'yi de seviyorum arkadaşlar tabii ki. Benim biliyorsunuz göz bebeğimdir BlocksMC. Anam korktum Ramal gelince. Ana salmadık da çocuğa. Dur biraz şey atalım. Bekleseydin diyor. Aga be, unuttum. Unuttum derken görmedim, bir anda verdim. Kaydı ayağım. Kaydı. Arkadaşlar yine o efekti ekleyelim. Montaj Bey'e ekler misiniz efekti? Her videoda olmak zorunda. Tamam. Tık tık. Montaj Bey ekledi efekti. Şu an efekti gidiyoruz arkadaşlar. Bakın ne güzel yol yapıyorum. Işıklı mı ışıklı. Tak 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 tak. Yeah. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Hızlı yol yapmak aslında çok kolay bir şey.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aslında çok kolay bir şey. Yeah. Arkadaşlar adamların base'ine geldim fakat adam beni görürse ben biterim. Hadi abi kırıyoruz. Çaktırmayın arkadaşlar, sakın çaktırmayın. Şşş. Ben kırmadım, hayır ben kırmadım. Yanlış gördün, hayır. Cidden ben kırmadım. Ama ben kırmadım. İnşallah AFK'dır. Dokunursa öleceğim. Tamam güzel. Çok şanslıyız arkadaşlar, aşırı şanslıyız. Geçen de modemsiz bir denk gelmişti. Bu da modemsiz büyük ihtimal. Oğuzhan deviriyor, onun da modemi yok arkadaşlar. Yarısının modemi yok sunucuda. İyi var, bizim o kadar lagımız yok. <clears throat> Şanslıyız arkadaşlar. Jump alalım. Şuradan gidelim arkadaşlar madem.
Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim. Şöyle gidiyorum. Buraya yardırıyorum. Bu arada ben videoları kesiyorum ya. Onlar şey değil değil mi? Sıkıcı değil. Artık sıkıcı olduğunu sanmıyorum çünkü ben videolarımı izliyorum. Ara sıra başlarda ses kalitesi biraz bozuluyor arkadaşlar ama görüntü kalitesi gayet güzel. 1080p HD çekiyoruz bildiğiniz gibi. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum FPS'in, videonun kalitesini falan. Zaten bir şeyde şikayette bulunan da olmadı o zamana kadar. O yüzden çok da ellemiyorum o durumları. Çünkü ellersem iyice bozarım diye korkuyorum arkadaşlar. Artık yeni bilgisayar alınca daha güzel kalitelere ulaşabileceğiz. Zaten bundan daha iyisi yapabilirim istesem video kalitesinin yani. HD'nin de üstüne çıkarabilirim ama benim için bayağı zor olur. Render uzun olur. O yüzden. Adam da milattan önceki taktiği denedi. Aga be. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bunun bedi var mı? Yok, tamam, o zaman ben içerim abi. Ben bunu içerim. Şöyle de giderim. Hep buradayım. Adamın arkadaşlar interneti yok. Oğuzhan kardeşimiz. Onu da selam olsun buradan. Güzel oldu, güzel. Aldık herifleri, güzel. Neyse. Arkadaşlar adamların bedine bakar mısınız? Bu arada biz challenge yapmayı unuttuk. Dur, challenge yapacağım arkadaşlar. Challenge'yi yapalım. Bedimizin üstüne ev yapacağız. Onu Ramal'a söylemeyi unuttum arkadaşlar. Challenge'ımızı yapalım. Merak etmeyin, ben malzememi toplayıp yapacağım. Adamları bitirme. Tamamdır arkadaşlar. Challenge bende, merak etmeyin siz. Ben challenge yapacağım. Kırma ya. Kırmasın bence. Şu an sıkıntı olabilir çünkü adamlar armut gibidir falan. Neyse, ben malzemeleri toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra ben zaten videoyu tekrar burada keserim. Malzemeleri toplarım. Arkadaşlar ben hemen base'imizi kaplıyorum. Bunun üstüne de ev yapacağız bildiğiniz gibi. Zemini tahtadan olsun istiyorum. Bilmiyorum, aklımda bir şeyler var ama inşallah aklımdaki şeyi uydurabilirim. Aklımdaki şey bayağı iyiye benziyor çünkü. Şöyle kaplayalım ilk önce arkadaşlar. Bedimizi güvenceye alalım ki adamlar kıramasın. Adamları kıracağız zaten. Oo, Ramalı oyundan attı galiba. Ramal GG. Aga be. Bu bayağı sıkıntı oldu arkadaşlar. Tam da şeye denk geldi. Ramal GG oldu. İnşallah tek başıma yapabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yanlışla oyunu kazandık. GG. İkinci parta geçelim madem. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci parttayız. Hemen buradan devam ediyoruz. İnşallah bu partta challenge başarabiliriz. Ben kaydı oraları kesecektim. Bir anda oyunu kazandık. Challenge başarısız oldu. O yüzden ikinci parta girelim dedim. Zaten kese kese orası kısalmıştır. İkinci partta daha iyi olur sizin için. Benim için de çok sıkıntı olacağını sanmadığım için girdim zaten. Adamı bitirmeye çalışalım. Adamın hayal güçleri var arkadaşlar. Hayal gücüne bak. <laughs> Yazık lan. Hile mi? Adama yazık dedik. Arkadaşı hile çıktı herhalde. İnşallah arkadaşı da hile. Ya hiçbir hile değil inşallah.
Bakacağız şimdi hile mi değil mi? Bu mu hile? Acaba? O mu hileydi arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar adam geliyor. Buradan bir şeyler yapacağım. Vurdum herife bayağı. Tam düştü. Ben de hile gibi vuruyorum ha. Ya belki hile değildir. Çünkü burada lag olduğu için duvar arkası falan vurabiliyorsunuz. Yani BlocksMC oynamayanlar bilemez bunu. Gerçekten çok lag olduğu için sunucuda. Ben de Ramal'a yardım edeyim. Sunucuda çok lag var arkadaşlar. Ara sıra çıkıyor ama ara sıra. Yani iyi sunucu, gelebilirsiniz. Güzel sunucudur. Yani sonuncu falan da güzel de buranın da tadı ayrı arkadaşlar. Hypixel'e benziyor. Ama Hypixel değil yani. Cidden ayrı tadı. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar Ramal bir gap giriş yapmış ama oraları çekmedim. Ramal'dan özür diliyorum burada. Bakalım yine yapabilecek mi? Ramal bekliyoruz. Hadi oğlum. Yapıyor arkadaşlar, yapıyor. Oğlum Ramal, Ramal. Kız lan bak. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. God bridge makro yapılmıyor.
Ne kadar komik.
God bridge makro yapılmaz. Hamza abi bir çekmiş de yani Bed Wars'ta yapılmaz en azından. Survival'da yapılır da ne bileyim. Bilmiyorum. Hamza abi sen de az şey değilsin ha. Makro açmıyor mu diyorum. Şaka şaka. Hamza abi seviyoruz buradan. Hamza abinin kanalına da abone olun. Ramal'ın kanalını zaten biliyorsunuzdur. Ona da abone olun. Adıyla aynı kanalı. Hamza abinin gibi. Bir de sonuna PvP yazıyorsunuz. Zaten çıkar Ramal SP yazınca da. Hadi bakalım. Ramal beni düşüreceksin lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an başlıyoruz. Hadi bakalım. Bunun yapılışını kesmeyeceğim. Çünkü görünmesini istiyorum. Yani isteyen geçebilir. Evet, evimiz hazır. Hadi bakalım buradan arkadaşlar bakabiliriz adamlara falan. Tamam, güzel bence ya. Gayet iyi oldu. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz evime? Arkadaşlar 5'in altında vermeyeyim, üzülürüm ha. Şaka şaka, istediğinizi verin arkadaşlar. Bence güzel oldu. SS de alayım. Yani hatıra kalsın. Thumbnail için de belki kullanırım da. SS'i şöyle alalım arkadaşlar. Thumbnail için kullanacağımı sanmıyorum. Aldım. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi oyunu bitirme zamanı. Arkadaşlar adamlar var. Biraz sıkıntı olacak. Yok, ben dönmek istemiyorum ya. Tamam dediğini şimdi yapmayacağım.
Dalmak istiyorum ama hadi bakalım. İnşallah bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar adamlar taktik falan yapmayı deniyor. İyi oynadıklarını düşünüyorum ama yani çok da pro olduklarını zannetmiyorum. Full kaçıyorlar çünkü iki kişi olduklarına rağmen. Ama bedleri yok tabii. Onların da yaptığı normal bir şey. Şöyle ben yapacağım. Gel abi. Yemedi adam. Şöyle gidelim. Hadi. Hadi oğlum. Birini aldım. Diğeri de alındı ve mis. Şimdi sırada gri var. Arkadaşlar galiba Ramal Guard 5 açacak. Açım kaydı. Hadi bakalım. Uf. Abi Ramal çok iyi yapıyor. Helal olsun vallahi billahi. Nazarda değdirmek istemiyorum maşallah. Hadi bakalım. Gri galiba burada siyah var. Oranın arkasında olabilir. Ramal'ı takip edelim. Arkadaşlar adamı bulduk sonunda. Büyük bir uğraş sürecinde. Aslında o kadar da büyük bir uğraş değil. Adam GG. Ama daha bedleri var arkadaşlar ve iki kişiler. Adamların bedi burada. Çok da mükemmel kaplamamışlar. Üstten girersem iki tane şey kırarım. Çok kapladım sanıyorlar ama aslında hiç kaplamadılar. Kırabilirsem inşallah. Hadi abi. Hadi. Ah be arkadaşlar kırıyordum biliyorsunuz mu? TNT alsaydım kırabilirdim. Arkadaşlar Ramal adamların bedini kırdı. Ben de gidiyorum, TNT almıştım aslında kıramamıştı diye. Kıramayacak diye ama kırdı, helal olsun. Bitirmeye gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah oyun bizde. Büyük ihtimal bizde zaten de. Adamlar pro değil aslında arkadaşlar. İki kişi de aldıkları için biraz sıkıştım. Aslında alabilirdim diyecektim ve Ramal aldı. Oyun bitti. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yani bedimizin üstünde evimizi de yaptık. Yani ben ilk kez yaptım böyle bir şey. Yani hiç aklıma gelmemişti yani. Ama video için her şeyimiz var arkadaşlar. Sizler için her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Siz yeter ki desteklerinizi esirgemeyin. Like atın ve abone olun. Bir de üstüne bildirimleri açarsanız siz var ya adamın dibisiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Geçen videoda hiç konuşamamıştım değil mi? <laughs> Neyse. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın ve bay bay.